Bu Kavala, Henry Barkey, Aslı Aydıntaşbaş ve başkalarının ilişkisi, bu olay hıyanet içerisinde değerlendirilmeli. Bir casusluk filmine tanıklık ediyoruz ve bu casusluk filminin içerisinde biliyorsunuz casuslar casusları ısırmaz, casuslar casusları deşifre etmeye çalışır. Başka casuslara karşı bir casusluk dayanışması görüyoruz. Osman Kavala beş yıldan beri hapiste, ki olmamalı hapiste, yani bu hıyanet çetesinin içerisinde kendisini değerlendirmeme rağmen beş yıldan beri hapiste olan Osman Kavala'nın iki yıl önce tam tahliye edildiği sırada bavulunu yapmış çıkarken tekrar tutuklanmasına neden olan işte bu e, C I A'nin eski Türkiye danışmanı Henry e, Barkey ile olan yemeğiydi. Meğer yemeği o yememiş. E, lokantada tesadüfen karşılaşmışlar ama casusluk yapan Henry Barkey Aslı Aydıntaşbaş isimli gazeteciyle yemek yemiş. Neden iki yıl bekledi hangi gazeteciyle yemek yediğini açıklamak için? Osman Kavala'yla değil, Aslı Aydıntaşbaş'la yemek yediğini açıklamak için iki yıl bekledi. Aslı Aydıntaşbaş çok sevdiği, lehine yazılar yazdığı, bırakılsın falan diye e, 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 ne derler vaazlar verdiği Osman Kavala'yı niçin iki yıl önce kurtarabilecekken o yemeği ben yedim Henry Barkey ile demek yerine hiçbir şey söylemedi Henry Barkey açıklayana kadar bu yemekte kimin ne olduğunu. Bu da ikinci sorumuz. Üçüncüsü ilgilinin ta kendisi. Yani iki yıldan beri boşu boşuna boş bir suçlamayla yemek yemediği Henry Barkey ile yemek yediği iddiasıyla tekrar hapise atılan, valizini yapmışken tahliyesi önlenen Osman Kavala sustu. Neden sustu? Yani bunu gelin de siz bir casusluk arası, casuslar arası dayanışma, casuslar arası e, birliktelik ve yardımlaşma olarak nitelemeyin yani. Mümkün değil. Çünkü Barkey'in bu Tele bire yaptığı, Tele bire verdiği röportajda söylediği ilginç bir cümle var. İddianamede Aslı'nın ismi geçmeyince ona zarar vermemek için sustum diyor. Ha, demek ki Aslı Aydıntaşbaş gibi bir Türk gazetecisinin, çifte vatandaş olmasını bir yana bırakıyorum, bir Türk gazetecisinin Henry Barkey ile yemek yemesi Aslı Aydıntaşbaş'a zarar verebilir. C I A ile yemek yiyor çünkü. Yani normal bir gazeteci C I A ile yemek yemez. Ee, Aslı Aydıntaşbaş neden sustu? Osman Kavala neden sustu? Bunlar aynı örgütün insanları ve birbirleriyle dayanışıyorlar. Birbirlerini ele vermiyorlar. Şimdi Osman Kavala kızıyor. İki yıl önce ben onun yerinde olsaydım açıklardım. Ben yemek yemedim, tesadüfen karşılaştım. O Aslı Aydıntaşbaş'tı derdim. Aslı Aydıntaşbaş olsaydım ki olamam.
Yani mümkün değil böyle bir şey. Ee, o zaman derdim ki Osman Kavala kesinlikle değildi o yemek yiyen. Yani o bendim derdim. Henry Barkey aynı şekilde. Bunlar temiz insanlar değil. Hiçbirisi temiz değil. Ve bunların en kirlileri de yani aslında bu olayda en kirlisi Aslı Aydıntaşbaş'tır. Şimdi Henry Barkey'in kim olduğunu biliyoruz. İzmirli bir Yahudi ailenin, o yüzden çok güzel Türkçe konuşuyor, oğlu İstanbullu ve yani İstanbul'dan giderek Amerikalı oluyor ve e, Türkiye'ye gönderiyorlar ki Türkiye'yi iyi bilen zaten Türk asıllı bir e, kişi olarak, Amerikalı olarak e, enformasyon, istihbarat geçsin. Aslı Aydıntaşbaş kimdir? Aslı Aydıntaşbaş'ın annesini babasını tesadüfen tanıyorum ben. E, benim İspanya'da Cumhuriyet muhabiri olduğum yıllarda babası Halis Aydıntaşbaş bir mimar. Annesi Figen Aydıntaşbaş ressam, teyzesi de Füsun Demirel, yani oyuncu Füsun Demirel. Annesi ve babası çok tatlı insanlardı. Bana hayrandılar. Aslı'nın gazetecilik okumasını, Amerika'ya gitmesini vesaire senin gibi bir gazeteci olmasını istiyoruz dedi. Benim gibi bir gazeteci olamadı. Çünkü meşrebinde bir kere edebiyat yoktu, o bir. İkincisi çok da dürüst bir gazeteci olamadı. E, hatta çok çirkin bir gazeteci oldu. Aslı Aydıntaşbaş çünkü gitti. Ondan sonra kiminle evlendi? Ekim Alptekin. Bakın herkes nasıl birbirini buluyor, birbirinin meşrebine uygun e, insanları buluyor. Ekim Alptekin e, bildiğiniz e, Sezgin Baran Korkmaz dosyasında bir F B I ajanı ve eski C I A Başkanı James e, Woolsey tarafından beş yüz otuz bin dolar e, ödeme yaptığı Fethullah Gülen hakkında e, Türk hükümetinin talebini yerine getirerek Amerika'da e, bilgilendirici sahte haber e, üretmeye çağırdığı onları ve hatta Fethullah Gülen'in kaçırılmasını organize etmekle suçlanan, Amerikalılar tarafından bununla suçlanan bir kişi Henry Barkey, Ekim Alptekin, Aslı, Aslı Aydıntaşbaş, C I A'nin sorumluları. Nedir bu ilişkiler ağı? Nasıl bir hıyanetin içerisinde Türkiye? Yani bu çünkü olaylardan biri. Türk yerine Türkiye'li demeyi teklif eden insanlar tarafından ele geçirilip yönetim bizim Alev Coşkun liderliğinde Cumhuriyeti geri almamızdan önce iki bin on beş yılından iki bin on sekiz yılına kadar köşe yazarlığı yaptırılmış bu kıza, bu kadına.
Hı hı.
Yani e, her şey o kadar yerli yerine oturuyor ki bir hıyanet çetesiyle karşı karşıyayız diyebiliriz. Ve Kavala da bunun içinde. Ama Kavala beş yıldan beri e, boş bir iddianameyle hapis yatırılmalı mı? Hayır, değil tabii ki. Çünkü ispatlanamadığı sürece e, masumiyet karinesi diye bir şey vardır. Osman Kavala'yı ben A K P'lilerle Mardin'de bastım diyebilirim yani. <laughs> Kavala A K P hükümetini demokrat, muhafazakar demokrat Müslümanlar olarak Avrupa'ya satan kişidir. Bence beş yıldan beri aslında yaptığı hatayı, Türkiye'nin kötülüğünü istemesini, yaptığı garip şeyleri ödüyor. Biz düşmanlarımıza da adil davranmaktan yanayız. Ama Kavala temiz biri değil.